Edebiyat Fakültesi mezunuyum. Edebiyat Fakültesinden 3. sınıf, 3. olarak mezun oldum. Şimdi bizim dersimiz edebiyattır.
Sevgili öğrenciler, iyi dersler.
Edebiyata ilgisi olan var mı? Edebiyat nedir ilk önce bir onu konuşmamız gerekiyor. Fikri olan var mı?
Yani sadece lisemde bir süre edebiyat dersi gördük hocam. Orada da çoğunlukla divan edebiyatı ve şiirler üzerine yoğunlaştık.
Mesela aklına kalan bir şiir var mı ya da herhangi bir şair?
Herhangi bir şair dediğimizde işte dediğim gibi hem divan edebiyatı hem halk edebiyatını gördük. Aralarındaki farkları gördük işte.
Ya da bize biraz açabilir misin? Önceden örnek bir giriş olsun.
Öncelikle divan edebiyatı çoğunlukla payitahtın yani başkentin olduğu yerlerde yaygındır. Ve başkent o zamanlar İstanbul.
Başkent neresi o zaman? Tamamdır.
Orada yani başkentin olduğu yerde olduğu için çoğunlukla yeni Türkçe'ye göre yazılır ve bu biraz anlaması zordur.
Yeni Türkçeden kastın ne tam olarak?
Yeni Türkçe dediğimiz Osmanlıcadan Türkçe'ye geçtiğimiz zamanda oluşan bildiğim kadarıyla işte.
Orada şöyle bir giriş yapayım. İlk ders kitapları daha gelmedi. Bize de daha henüz gelmedi. Ben daha yeni atandığım için daha müdürle falan konuşma fırsatı bulamadım. İlk dersimiz, ilk konumuz daha doğrusu edebiyata giriş. Edebiyata girişten hemen sonra da şiir konu altına geliyor. Zaten 3 sene boyunca böyle gidecek. Sonra işte alan seçimine göre bazı dersler farklılaşacak. Şimdi oradan şöyle örnek vereyim. Divan şiir dediğimiz arkadaşlar normal dediğimiz Osmanlıca. Ama Osmanlıca aynı zamanda Fars ve Arapçadan da hem harf hem de çok bazı kelime aldığından kaynaklı. Hem Farsçaya hem de Arapçaya yakın olarak algılayabilirsiniz. Ama aslında Osmanlıca apayrı bir dildir. Ne Farsçadır, ne Arapçadır, ne de Türkçedir. Divan edebiyatı dediğimiz şey de Farsça, Arapça ve daha aldığı Osmanlıca'nın daha geçmiş yerlerinden gelen bir geçmiş dillerden aldığı kelimelerle oluşturmuştur. Mesela bir örnek vermem gerekirse Hafız-ı Şirazi. Şöyle bir beyti var arkadaşlar.
Der vakti civan zi muhabbet çi hicabest, best tavrı acep lazım eyyam-ı şebabest. Şimdi bu çok yabancı gelir. Bunu anlayan var mı aranızda? Tamam, ilk günümüzün ödevi bu olsun. Bunu not edin isterseniz. Bunu araştırıyorsunuz yarın. Ne anlama geldiğini, Hafız Şirazi burada ne anlatmak istediğini, bunun incelemelerini inceleyebilirsiniz. Onu not alın siz. Buyurun.
Eski Türkçe.
Eski Türkçe değil bu. Bu Hafız Şirazi Fars edebiyatıdır. Bu da bir Farsça bir beyittir. Ama yine divan edebiyatı dediğimiz şey buna yakındır. Mesela divan edebiyatından Cenab Şahvet'in Elhan-ı Şita diye bir tane şiiri var. İsterseniz onu okuyabilirim. Bir beyaz derze, bir dumanlı uçuş, eşini gayb eyleyen bir kuş gibi kar. Geçen eyyam-ı nevbaharı arar. Ey kulubun surudu şeydası, ey kebuterlerin neşideleri, o baharın bu işte ferdası. Kapladı bir derin sükuta yeri karlar ki hamuşane dem bedem ağlar. Ey uçarken düşüp ölen kelebek, bir beyaz rişe-i cenah-ı melek gibi kar. Seni solgun hadikalarda arar. Sen açarken çiçekler üstünde ufacık bir çiçekli yelpaze. Naşın üstünde şimdi ey mürde başladı parça parça pervaze. Karlar ki semadan düşer düşer ağlar diye devam eden bir şiirdir Elhan-ı Şita. Onu da araştırabilirsiniz. O da güzel bir şiirdir ve Servet-i Fünun döneminin önemli bir şiiridir. Onu da araştırabilirsiniz ama zaten galiba 10. sınıfta o var. 9. sınıfta öyle bir şey yok ama.
Muhabbetin yanında ne yazıyor?
Der vakti civan zi muhabbet çi hicabest. Bes tavrı acep lazım eyyam-ı şebabest. Bunu araştırabilirsiniz arkadaşlar. Yarın galiba dersimiz yok. Daha ders programı henüz kesin olmadığından kaynaklı bir şey diyemiyorum ama yine de yarına hazırlıklı gelseniz iyi olur. Tamamdır. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Şimdi edebiyatın Türkçe'de biliyorsunuz bazı kelimeler köktür, bazı kelimeler yalın haldedir, bazı kelimeler ek almış halidir. Edebiyat sizce nasıl bir kelime? Fikri olan?
Edepten türemiş.
Edep güzel bir yaklaşım. Başka düşüncesi olan var mı? Eğer edebiye gelirsek buna iyi ekleriz ve edeple alakalı olan edebi sözcüğünü elde ederiz. O da güzel bir yaklaşım ama yalın hali olmadığından kaynaklı edep şu anda elimizdeki daha mantıklı kelime. Başka düşüncesi olan var mı? Yok, tamamdır. Şimdi doğru cevap edep olabilir ama iki düşünce var.
Etmekten de yani etten de gelmiş olabileceğini düşünüyorlar. Şimdi telefonunuz yanınızda mı? Türk Dil Kurumu sözlüğünü açıp edep sözcüğünün anlamına bakabilir mi bir arkadaşımız? Kim bakacak? Sen bakabilirsin. Edep sözcüğünün anlamına bakabilirsin. Edep ne demek?
Söyleyeyim.
Söyle, ayağa kalkarak.
Bir, toplumda oluşan töreye uygun davranış.
Yok Bir dakika.
İki, tamam.
Evet.
İki, utanma, çekinme, sıkılma, sıkılma duygusu, incelik.
Birden başlayabilir misin? Sesli bir şekilde.
Bir, bir toplumda oluşan töreye uygun davranış. İki, utanma, çekinme, sıkılma duygusu, incelik.
Kökü neymiş? Yazıyorum orada, yazıyor olması lazım.
Edep.
Evet, edebin kökü. Yani hangi dilden geldi daha doğrusu?
Bir şey yazmıyor.
Yazmıyorsa sorun yok. Tamamdır. Arapça kökü arkadaşlar. Edep, arkadaşımız dediği gibi töreye uygun davranma. Töreye uygun etmek. Etmek de geldi düşüncesi var. Edepten de geldi düşüncesi var. Biz buradan edepten geldiğini alacağız. Edep arkadaşımız dediği gibi birinci şekilde töreye uygun davranmadır. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar Batı edebiyatıyla Doğu edebiyatı arasındaki bir fark olması lazım. Çünkü Batı'nın edebiyatı, Batı'nın edebi farklı, Doğu'nun edebi farklı. Örnek verebilmek isteyen, örnek vermek isteyen var mı? Okumuş olanlar, Batı edebiyatını okuyanlar ya da Doğu edebiyatını okuyanlar ya da Türk edebiyatını okuyanlar var mı? Yok mu? Kitap okuyor muyuz arkadaşlar?
Evet.
Hayır.
En son okuduğun kitap ne?
En son 1984'ü okudum. Son.
Kim yazdı?
George oldu galiba.
Gerçek ismi mi bu?
Hatırlamıyorum. O kadar bakmadım.
Biz şimdi o zaman şöyle girelim. Şimdi dilimizde şöyle kelimeler de var arkadaşlar. Talebe ve öğrenci. Bunların ekini kökünü ayırmak isteyen var mı? Buyur. Ayağa kalkarak.
Talep diye düşünüyorum.
Evet, öğrenci için.
Öğren.
Öğrenmek. Başka fikir olan var mı? Tamamdır. Talebe, talep doğrudur. Çünkü talebe ne demek?
Öğrenci.
Öğrenci demek. Öğrenci ilme, bilgiye talip olur ve talebe olur. Yani talip olur, talep eder ve talebe olur. Bu yüzden eskiler talebeler. Öğrencinin kökü öğrenmek değildir. Övmektir arkadaşlar. Övmek şimdi nasıl bir kelime aklında çağrışabilir ama değirmenler vardır. Un öğütürler arkadaşlar. Öğütmek. Övmek, özümsemek anlamına gelebilir burada. Yani öğrenci bir bilgiyi ezberlemez. Bir bilgiyi öğrenir, özümser ve onu hayatına uygular. Eğer o bilgi kendisine uygun bir şeyse. Mesela arkadaşımız dedi, George Orwell kitap okumuş. George Orwell'ın kim olduğunu bilmiyor. Kitabın belki konusunu anlamadı, belki ne anlatmak istediğini anlamadı. Bu kitabı okumak olmuyor arkadaşlar. Kitap okumayı öğreneceğiz. Sonuçta biz burada en az bir sene beraber ders yapacağız, ders programı değişmezse. Bir sene boyunca siz eğer kitap okumazsanız ya da öğrencilik talebini, öğütmek talebini doğru yapmazsanız kusura bakmayın, bizim yollarımız ilerlemez. Yani bu yüzden etkili kitap okumayı, etkili öğrenmeyi bilmeniz gerekiyor. Zira bu Farsça metin de yanlış hatırlamıyorsam İntibah kitabında vardı. İntibah kitabı güzel bir kitaptır. Onu da okumanızı tavsiye ediyorum. İş Bankası'nın yayınlarından var. Neyse. Tamam, devam edelim. Kitap okuyan var mı? Tekrar sormayı yenileyim. Ayağa kalkarak.
Evet. En son okuduğum kitap mı hocam?
Evet, en son okudum.
Sefiller diye
Sefiller. Kim yazmıştı?
Victor Hugo.
Ne anlatıyor?
İşte insanların iyilik ve kötülükte olan işte yani onlara karşı verdiği çabayı gösteriyor. İşte fakirlikte kötülük yapmak zorunda kalmalarını falan anlatıyor.
Sen burada bana özet çıkartıyorsun. Kitabın anlatmak istediği şey belli başlı şeylerdir. Mesela iyilikle kötünün farkını ve iyiliğin her daim iyi olduğunu anlatıyor diyebilirsin. Ya da kitaptan ne anladın sen? Çünkü bir kitap illa tek bir konuya odaklanmak zorunda değil. Mesela şiir de öyledir. Özellikle Servet-i Fünun Fecr-i Ati ve Fars edebiyatı şiirleri böyledir. Çok yönlü şiirlerdir. Bir kişi mesela şuradan örnek vereyim. Mevlana'nın şöyle bir beyti var. Ben Allah'ım diyor Mevlana burada. Mevlana burada ne demek istiyor?
Ben efendiyim.
Ayağa kalkarak.
Ben efendiyim. Ben sizden şeyim.
Şimdi Mevlana'nın düşüncesini biliyor musun?
Hayır. Yok hayır.
Mevleviliği biliyor musun?
Efendim?
Mevlevilik.
Hayır.
Tasavvuf.
Daha onun gibi bir şey aklıma geliyor ama yani yok hayır.
Tamamdır, oturabilirsin.
Hatırlamıyorum.
Bilgisi olan var mı?
Şimdi arkadaşlar burada ben Allah'ım kelimesi İslami açıdan baktığımız zaman Mevlana'nın düşüncesi İslami bir bakış açısı, tasavvuftur ve Mevleviliktir. Ben Allah'ım fikridir ki şirke ve insanlığı kafirliğe cehenneme sürükler. Bu yüzden bu şiiri inceleyenler burada ben Allah'ım kelimesi direkt ben Allah'ım diye yorumlamamış. Ben Allah'ım kelimesi öyle bir sekirle, yani manevi sarhoşlukla, yani ilah aşkıyla öyle bir vücut bulmuş ki buradaki ben Allah'ım ibaresi aslında benim tüm parçam Allah'tan geldiğine bir işarettir. Yani buradaki asıl vermek istediği mesaj o. Yoksa direkt meale bakıp mesela bunun mealine baktığınız zaman da belki bir şey anlamayabilirsiniz. Ama buradan işte incelemelere bakarak ya da şairin düşüncesine bakarak, şairin ideasına bakarak buradaki anlayışı ortaya serebilirsiniz. Sizden ricam bu tarz şiirleri özellikle, çünkü önümüzdeki konu şiir, ondan sonraki konu hikaye, ondan sonraki konu roman. Özellikle şiirlere ve Servet-i Fünun ve Fars şiirlerine bakarak ve bunları daha doğrusu özümseyerek, öğrenerek gelmenizi istiyorum bir sonraki dersimize. Yani şu anda neyse, buyur. Ayağa kalkarak.
Hocam bunun bir değişik versiyonu Yunus Emre'nin Seni Gerek Seni şiirinde de oluşuyor. İşte hurilerden bahsediyor, cennetin güzelliklerinden bahsediyor. Ama bunları umursamadığını seni gerek seni dediğini şey yapıyor. Altını çiziyor. Ve burada seni gerek seni bir insan olarak düşünen işte bir o zamanların valisi bu Yunus Emre'nin şiirlerini nehir atıyor, parçalıyor falan filan. Aslında zaten burada Allah'tan bahsediyor. Hani Mevlana'nın da şey yaptığı gibi yani Mevlana'nın yolundan gidiyor diyebilirim.
Evet, güzeldir. Yunus Emre de güzeldir. Hem Türk Edebiyatı için hem de Risale-i Nusiyesi vardır Yunus Emre'nin ve divan kitapları vardır. Bunları edinebilirseniz güzel olur. Risale-i Nusiye özellikle çok güzel bir kitaptır. Mesela Yunus Emre'nin şöyle bir sözü vardır. Dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler. Bu ne ibaret, ne çağrıştırıyor size? Dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler. Ne demek? Farklı bir örnek vereyim. Elif Şafak'ın Pinhan adlı bir tane kitabı var. Oradaki kitapta şöyle bir alıntı var. Tırtıla gözünle bakarsan eğer tırtıl görürsün. Ama tırtıla kalp gözünle bakarsan orada kelebeği görebilirsin. Şimdi buradan yorumlayacak olursak, dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler ne demek sizce? Doğru ya da yanlış önemli değil. Fikriniz olması önemli. Fikriniz ve fikrinizin tutarlı olması önemli. Doğru olması önemli değil. Buyur. Ayağa kalkarak. Sen değil. İsmin neydi?
Ben İsa.
Evet. Ayağa kalkarak lütfen.
Yani içimizden ve tatlı bir şekilde söylersek herkesin dinleyebileceği diye yorumladım ben.
Güzel bir yaklaşım. Başka düşüncesi olan var mı?
Tamam, yok galiba. Tamam. Bugünlük giriş yeter o zaman.
Evet.